Dede ben gideyim.
Ay güle güle evlat.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz evlat.
Hoş geldiniz Kristo Efendi.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Kim gelmiş be more Alex?
Kristo Efendi dede, Sofi'nin babası.
Oo! Hoş geldin dünürüm.
Hoş bulduk.
Gelinim Sofi nerede? Karin nerede be Kristo?
Onlar Üsküp'te kaldılar. Ben yalnız geldim. Şeyi, Alex'le açık bir muhabbetim var, onun için geldim.
Hey de hey. Haydi buyur içeri.
Ay.
Gel içeri geçelim.
Dede ben...
Alex sen de gel.
Erkek gibi bir muhabbet yapalım benim sen. Onun için daha Üsküp'ten geldim. Bu serbest muhabbeti seninle yap. Düğün bittikten sonra Sofi'yle beraber Üsküp'e gideceksin, hem orada yaşayacaksın. Onu isteyeyim. Sonra Sofi seni çok seviyor. Ama Sofi benim bir kızımdır. Tek varlığımdır. Sonra böyle bir şartlar altında onu nasıl bakacaksın, nasıl yaşatacaksın? Hiç gönlüm razı değildir.
Kristo Efendi, eğer bunları söylemek için ta Üsküp'ten buraya geldiyseniz boşuna gelmişsiniz. Ben Sofi'ye de anlattım. Sofi hiç mecbur değil benimle evlensin.
Alex.
Bırak, bırak çocuk düşüncesini söylesin, kestirme Baytar Efendi. Söyle bakalım.
Öyleyse söyleyeyim Kristo Efendi.
Söyle.
Maalesef ben kızınızı sevmeyim.
Demek sen Müslüman kızını sevdin, hem ona aşıksın öyle mi?
Evet, Müslüman kızını sevdim, hem Müslüman kızına aşıkım Kristo Efendi.
Alex.
Yok dede, herkes bilsin. Madem bütün küv bili, herkes bilsin, yüzünüze söyleyeyim. Sofi'ye de anlattım ben. Ben eğerim kabul ederseniz, böyle kabul edeceksiniz.
Alex çok ileri gittin.
Ha Üsküp meselesine gelince, ben hiçbir yere gitmeyin hiç niyetim yok. Ha siz isterseniz kapı bu tarafta. İstediğiniz yere gidebilirsiniz.
Alex!
Efendi.
Bana bak. Hiçbir şartlar altında ben kabul etmem bu evliliği. Demek ki ni kabul ederim, ni izin veririm.
Yapma be Kristo. Ben konuşacağım Alex'le. Yatıştıracağım onu.
Unutacak o kızı.
İster unutsun, ister unutmasın. Ben kendi tek kızımı senin torunla evlensin, evlenemez. İsterse yarın Üsküp'e gelsin, hem kabul etsin Üsküp'te yaşasın. Ben bu evliliği ni kabul ederim, ni de izin veririm. İşte bu kadar.
More. Kristo.
Kararım bu. Hadi ben gittim. Hadi bana eyvallah.
Ah Alex, ah.
Baytar Efendi. Kimdir bu bey tanıyamadım. Yabancı mı?
Sofi'nin babası.
Ha, öyle mi?
Öyle öyle.
Eh, Dünür de geldiğine göre herhalde yakında düğünü yaparsınız.
Düğün yok be Cabar Efendi. Düğün yok.
Neden bey, bir şey mi oldu?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim be Cabar. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Hadi bana eyvallah.
Hadi selametle.